Pastanı süslemekteyiz ama senin haberin yok. İpek onu ektiğimizi düşünüyor. Niye biz, beni çağırmadınız diyor ama onun doğum günü pastasını şu an süslemekteyiz. Ve bayağı iyi oldu. Doğum gününü kutlamaya gidiyoruz. Defne yok ama nerede?
Ama buraları sıfır salman gerekiyor. Doğum günü. Evet evet evet. Başında e, bizim mekana gittik.
Concerns about sustainability and resource management.
I'll be the last one left when the lights go out.
Burada çok büyük avantajlar var abi. Mehmet Şef.
I'm down to one last breath, but I can't stop now.
Oğuzlara geldik.
We all fall.
YouTuber olacak.
Erkek beyni.
Erkek beyni.
<laughs> Oy, taşaklı insan. <laughs> Hoca bana çok sinir oldu. Ee, benim modelim çalışmıyordu. O yüzden maalesef benim modelimi atamadık. Bilmiyorum. İzin vermeyecek büyük ihtimalle. Ama yine de şansımı deneyeceğim. Tekrar modelimi çıkardım. <laughs> Keşke çıkarmasaydım. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Zımparalıyorum sabahtan beridir. Bütün modeli tekrardan kestim. Hiç C N C yapmamı falan gerek yoktu. Keşke elimle kesseydim. Esma da arada sinir krizi geçiriyor. <laughs> Ağlamış, kıyamam, yüze bak. Abi hiçbir şey almamışsın cidden ya. Neyse en azından daha iyi zaten. Şimdi stüdyoya döndük. Semih yatışta. Esma arkada hala. Fatma da çalışıyor. <laughs> Bugün sabahlayacağız ki yarın sabahlamayalım. <laughs> Hayır. Geldim e, fakülteye ve daha hiçbir şeyimi bitirmedim. Daha bitirmeyi bırak başlamadım yani. Bilmiyorum o yüzden ne yapacağım. Ama e, yarın on iki buçuğa kadar teslim süresi var. On zamana kadar yapacağım bir şey. Saat tam iki şu an. <laughs> Ben bir daha modellemeye başladım. Ve çok salakça bir kararmış. Yetişmeyecek. <laughs> Ya artık on iki saatim değil on beş saatim bile olsa yetişmeyecek gibi hissediyorum. <laughs> Her şeyi bir daha yapıyorum. Çok mutsuzum. Saat altı buçuk. dört saattir e, azıcık ilerledim. altı saatim daha var. <laughs> altı saatim daha olduğu için umutluyum bitireceğime dair. Saat sekiz, hala hiçbir şey bitiremedim. <laughs> Hiçbir şey tam anlamıyla bitiremedim gerçekten. Ama güneşi selamlıyoruz. Değil mi kanka? Namaste.
Saat on iki buçuk. Aslında şu an submission geçti sayılır. Ben daha bir tane modellemeyi yapmadım. <laughs> Ve daha onun teknik çizimini de yapmadım. <laughs> Ve yapmak da istemiyorum. Saat beşe geliyor. Ee, bugün jüri bana gelmedi ama şey olacak. Yarın için istiyorlar modelleri. O yüzden yetiştirmeye çalışıyoruz. İpek'le Betül de geldi. Jürinin ikinci günü hala bize gelmedi sıra.
Vlog on sekiz.
Bana da gelmedi.
Ben
Ve hala bir şeyleri yetiştiremedim. Şimdi gidip şey yapacağım. Ee, konuşmayı hazırlayayım da artık bitsin yani. <laughs> Abi çıktım jüriden. Arif dedemi görmeye, elini öpmeye geldi. <laughs> Bunları buldum, bekliyorum.
boş yere, durduk yere.
Ama beyin fonksiyonlarım çok çalışmıyor ve açım. <laughs> Umarım dayanırım.
Estağfurullah, estağfurullah. Merhabalar.